Aracımız Passat R-Line. Araçta Highline donanıma ek olarak R-Line paket, dış paket, R-Line Exterior paket, e, ön nikelajlar, sis farı çevreleri buna dahil olanlar, ayrıca on dokuz inç jantlar, egzoz çıkışları. Aracımız oldukça dolu. Anahtarsız çalıştırma, anahtarsız kilit açma. Şu şekilde dokunduğunuzda açılıyor. Koltuk arabayı istop ettiğinizde geri çıkıyor, yani daha rahat inebilmeniz için. Tekrar bindiğinizde öne geliyor araba çalıştığında. Ayrıca hafızalı koltuk bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Araçta panoramik cam tavan mevcut. E, Passat C C modelinde sadece şu şekilde yukarı açılıyordu. Fakat bu modelde, Passat modelinde tam olarak geri açılabiliyor. Şu kadar. Katlanır aynalar, masajlı koltuk, elektronik klima. Bir kısa gidelim. Araçta full deri koltuk, ee, daha hakkım vardı. Daha doğrusu standartta Highline donanımda. Fakat ben şu şekilde spor nubuk deri olarak kullandım hakkımı. Araç bir dört T S I Blue Motion A C T, bu yeni motor. Bir önceki Passat modelinde, e, A C T değildi ve iki kez şanzıman değişti. Fakat bu yeni motorda böyle bir sorun olmaz umarım. Servisten bunun garantisini aldık gibi. yüz elli beygir gayet iyi. Arabanın performansı çok iyi. Yakıt tüketimi çok az. Yani şehir içi yedi buçuk sekiz. Tabi daha araba üç binde. Pardon dört binde. Bu şekilde. Kalite bir önceki kasaya göre tabi bizde bir önceki kasa, e, yine bir dört T S I yüz yirmi beş beygir Comfort Line vardı. Ona göre, e, kalite çok artmış. Yani kullanılan malzeme, içindeki döşemeler zaten bu Highline'da, e, şey standart ağaç gibi. Lake mi de diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum. Performansı. Araçta sesli komut sistemi var. Navigasyonu aç.
Navigasyon. Başka.
Bu şekilde navigasyon açtı. Tabi navigasyon da, e,
Bir daha lütfen.
kapatalım. Navigasyon standart değil. Ekstra ücret verip alıyorsunuz. Yani, e, navigasyon yerine, e, hayalet ekran alınabilirdi. Fakat ben tercihimi navigasyondan üzere yaptım.
Her zaman söyleyebileceğiniz navigasyon komutları, yeni hedef, cadde gir, bul dedikten sonra özel hedef.
Kullandığım bir şey çünkü navigasyon. Bu şekilde. Amatör bir test videosu yapalım dedik. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.